Merhaba arkadaşlar, benim adım Efe.
Benim adım da Ege.
Bugün size Halo adlı bir oyuncağı tanıtacağız arkadaşlar.
Hmm.
Halo'nun oyunu da var. İstiyorsanız yükleyebilirsiniz, ücretsiz. Biz oyuncakları tanıtalım. İlk paketimiz bu arkadaşlar. İki tane paket var ama biz tek tek göstermek istedik. Bu paketten arkadaşlar turuncu olan çıktı, zaten katalogları oluyor arkadaşlar. Katalogları burada.
Hmm, Biz önceden kataloğu şey yapmıştık önceden.
Bakın arkadaşlar, şuradaki bize buradaki çıktı.
Evet.
Biz bunun içindekileri çıkartalım. Sonra tekrar videoyu başlatırız yani. Evet arkadaşlar, iş bu şekilde paketten çıkardık. Şimdi ikinci paketi açacağız. İkinci paket de burada arkadaşlar. Ee, bunu da Ege çıkarsın.
Onu da ben açayım.
Bundan sonra yaparız. Kaldıracağım o yüzden.
Açması da zor bir yandan.
Biz çıkartalım ilk önce arkadaşlar. Zaten Ege şimdi, şimdi hemen çıkardı.
Başka. Ay, düştü.
Dur, alırım. Ben alırım. Tamam mı? Bu kadar mı?
Evet.
Evet, bu kadarmış. Şimdi arkadaşlar ilk önce yeşili yapalım. Yani hazır ortada duruyor. Arkadaşlar bu arada biz fikrimizi değiştirdik. Yani siz, size bir sakıncası olmazsa ikis, ikisini de yapacağız biz. Zaten çabuk görmüş olursunuz. Daha iyi olur diye düşündük. Arkadaşlar karakterlerin yapılmış hali bunlar. Biz e, düşmesinler diye tuttuk bunları. Yani parmağımızla. Çabuk düşüyorlar.
Gördünüz düştü.
Yani de, pek bu altındaki Lego'yu oturtmak pek kolay değil yani. Zaten.
Oturttuğumuzda da dengede durmuyor.
Evet. Arkadaşlar biz bunları yakın çekim alacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Biz yakın çekim alalım. Bu yeşil olan arkadaşlar. Ondan sonra da bizde turuncusu var. Onu göstereceğiz.
Bu arada kamerada olduğu gibi büyük değiller aslında, küçükler.
Evet. Yani şöyle geri götürsek bayağı küçük oluyor.
Yani bayağı küçük.
Bu da turuncu olan arkadaşlar.
Bu arada düşerse e, kusura bakmayın.
Evet, yani o bizim elimizde pek olamıyor. Ama ben yine de bunu tutayım arkadaşlar. Biz videonun sonuna geçelim. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Bay bay.